Selam arkadaşlar, kanalıma yeniden ve tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün e, benim de uzun zamandır yapmak istediğim ve gene bir şekilde fırsatını bulamadığım bir aloe vera saç maskesiyle karşınızda olacağım. Yapılışıyla alakalı hemen birkaç tane tüyo vereyim sizlere. Şimdi aloe vera'yı normal ben e, kalın bir bitki makasıyla kestim. Hemen görüyorsunuz şurada, yakınlaştırmaya çalışayım. Şöyle sarı sarı bir yaklaşık bir on beş dakika falan beklettim. Sarı sarı onun özü suyu aktıktan sonra hemen e, aloe vera'nın e, bu jellerini çıkarma aşamasına geçeceğim. Onun için gereken malzemelerim işte çatal, bu karıştırmak için. E, onu aşama aşama anlatacağım sizlere ve aloe vera jelini çıkarmak için de ufak bir tatlı kaşığı. Hemen aloe veraları şöyle şuraya aldıktan sonra, daha sonra ben zaten bu kısımları temizleyeceğim. Ben biraz fazlaca aldım arkadaşlar. Neden diyecek olursanız, çünkü anneme de uygulayacağım ben bu maskeyi. O yüzden hemen şöyle bardağın e, şu kısımlarını görüyorsunuz değil mi? Özü buraya aktı. En önemli aslında aloe vera'nın en faydalı olan kısmı şu kısmı. Bunu kesinlikle e, atmayın arkadaşlar. Hemen şöyle bir bıçak yardımıyla kenarlarını alıyorum. İçerisindeki jeli çıkarmak amacıyla ve şu kısımdan şöyle almaya çalışıyorum. Daha sonrasında benim için nasıl kolaylık olur? Şöyle almaya çalışayım. Evet. Bu şekilde aldıktan sonra arkadaşlar <laughs> peçete biraz gerekecek benim için. Şöyle. Hemen jeli şu tatlı kaşığı yardımıyla görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle çıkartıyorum. Hiçbir şekilde ziyan etmek istemiyorum arkadaşlar. Şöyle. İşte bu e, aloe vera bitkisinin faydalarını saymakla bitmez arkadaşlar. Özellikle benimkisi gibi e, boyadan çok fazla aşırı işlem hani görmüş saçlarınız varsa, onarılmaya ihtiyacı varsa, işte boya, düzleştirici kullandıysanız, e, kırıklarınız, yani saçlarınız hani diyorsunuz ya uzamıyor saçlarım diye. Neden uzamıyor? Çünkü uçlardan siz farkında olmadan özellikle gece yatarken saçlarımız sabaha karşı böyle e, kırılıyor arkadaşlar. Bunu biz çok gün içerisinde fark edemiyoruz ama kesinlikle kırıldığı için Saçlarımızın dipleri uzasa da uçlardan gittiği için saçlarımız neden uzamıyor diye kendi kendimize bir sorguluyoruz. İşte onun sebebi uçlardan kırıldığı için arkadaşlar. Ve bu tamamen işte bu aloe vera maskesi tamamen ona birebir. Saç uzamaya birebir. İşte çok fazla işlem görmüş saçlara, atıyorum çok düzleştirilmiş, sürekli boyanmış saçlara, uzamayan saçlara birebir arkadaşlar bu maske. Şöyle biraz ince bir kısım ama gene o kısmı da değerlendirmek istiyorum. Onu da alacağım. Ee, bu maskeyi arkadaşlar e, haftada iki defa yapabilirsiniz. İşte haftada iki defa ne kadar bekleyeceğinize gelecek olursak e, en az hani minimum yarım saat, en az yarım saat, en fazla iki saat kafanızda bekletin. İşte kafanıza güzelce bu maskeyi uyguladıktan sonra bir iki saat bekleyin. Streç filminiz varsa streç filmle sarın e, saçınızı arkadaşlar. Daha sonrasında normal hani şampuanınızla yıkayabilirsiniz. Saçlarınızdaki o yumuşaklığı, işte o parıltıyı, o mucizeyi gördükten sonra inanamayacaksınız. Hani bu yurt dışında aslında çok fazla yaygın olan bir bitki ama Türkiye'de nedense hani çok o kadar yaygın değil. Fakat şu anda Türkiye'de de inanılmaz şekilde yaygınlaştı. Daha çok bu hani kimyasal içerikli işte bu saç bakım maskeleri değil de doğal ürünlere yönelildi. Ben de bu yüzden çok fazla araştırma yaparak aloe vera maskesini keşfettim. Cilde de çok fazla faydası var biliyorsunuz. Ben e, yapım aşamasını gösterdikten sonra arkadaşlar saçıma da uygulayacağım. Büyük bir ihtimalle saçımın hani bir kısmına uygulayacağım. O görmeniz açısından kaba taslak. Daha sonrasında ise saçımın son halini mutlaka videonun sonuna ekleyeceğim. Haftada iki defa arkadaşlar bu maskeyi uygulayacağım. Ee, içerisine aslında ben e, proteini zengin olduğu için yumurta sarısı eklemeyi düşünüyordum ama daha sonra şey diye düşündüm, hani e, belki bir tık kokusu rahatsız edebilir diye düşündüm. O yüzden yumurta eklemeyeceğim ama arzunuza bağlı, isterseniz siz yumurta da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, bütün aloe vera bitkisini ben e, jellerini aldıktan sonra şu bardağımın içerisinde arkadaşlar bu bütün aloe vera jelini bardağın içerisine ekleyeceğim. Görüyorsunuz, özellikle şu sarıyı kesinlikle kaybetmek istemiyorum. Onun arkasından zeytinyağı, onun ardından da hani sadece zeytinyağı yeterli ama eğer isterseniz dileğinize bağlı Hindistan cevizi yağı da aktarabilirsiniz. Çünkü Hindistan cevizi yağının da hani saça faydalarını say say bitmez arkadaşlar. Hiçbir şekilde zarar olacağını zannetmiyorum. Zaten ne zararı olabilir? Saç için birebir olan ürünlerin Bakım yağlarının arasında Hindistan cevizi en başı çekiyor bildiğiniz üzere. Ama dediğim gibi elinizde hani atıyorum şu anda videoyu izlediyseniz farklı yağlar vardır. İşte badem yağı, argan yağı falan, onları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tamamen jeli buraya aktarıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi eğer e, mikserle karıştırmak istiyorsanız mikser yardımıyla da karıştırabilirsiniz. Hani daha büyük bir kavanozda yaparsanız. Ben şimdi kaba taslak olsun diye sizlere biraz da gösterme amaçlı bu şekilde uygulayacağım. Ama mikserle de daha kolay bir karışım elde edebilirsiniz. Ben çatalla <laughs> karıştıracağım, öyle söyleyeyim. Şöyle jelin tamamını hiç israf etmek istemiyorum. Çünkü bu bir nimet biliyorsunuz. Tamamını bardağıma aktarıyorum. Evet, şöyle şunları kenara aldıktan sonra benim saçıma yeter mi bilmiyorum ama büyük ihtimalle yeter. Hani öyle çok fazla bir saçım yok. Daha sonra işte annemin saçlarını uygulayacağım. Saç dökülmesine de birebir arkadaşlar, bilginiz olsun. Eğer saçınızda dökülme sorunu yaşıyorsanız kesinlikle gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu benim e, has organik doğal e, zeytinyağım arkadaşlar. Ben onun şimdi tamamını, yani tamamını değil de şöyle bir kısmını, bayağı şu kadarcık bir kısmını bayağı bir aloe vera'nın içerisine ekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Benim için kafi. Şöyle dediğim gibi ben yumurta da ekleyecektim, yumurta sarısı, ama belki kokusu birazcık rahatsız edebilir diye vazgeçtim. Ama onu da eklerseniz kesinlikle muazzam olur. Şöyle Hindistan ceviz yağı arkadaşlar görüyorsunuz. Organik Hindistan ceviz yağı. Ondan da hani çok fazla sıvı değil ama karıştıracağım için problem olacağını düşünmüyorum. Şöyle ondan da ekliyorum. Bu benim için yeterli. Hemen şuraya alıyorum. Ve karıştırma aşamasına geçiyorum. Mikserle karıştırırsanız sizin için daha kolay ve rahat olur arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben şu anda gördüğünüz gibi bu muazzam onarım bombasını <laughs> şu şekilde e, tabağıma alacağım. Ve direkt saçlarımın hemen hani sadece size göstermek amaçlı videoda gözükmesi açısından saçlarımın uçlarına bir kısmına uygulayacağım. Daha sonra tüm kısmına uygulayıp son halini mutlaka size videoda göstereceğim. Şöyle arkadaşlar.
Resmen muazzam, saç için muazzam bir onarım bombası oldu arkadaşlar. Dökülme sorununa, işte kırık sorununa, kepeklenme sorununa, saçları nemlendirme açısından parlaklaştırma, daha bilimum bu gibi zaten siz de internetten araştırabilirsiniz. Bu tarz e, saçlar için birebir bir maske. Benim saçlarım da zaten boyadan ve düzleştirmeden dolayı inanılmaz yıprandı. Sadece size göstermek amaçlı arkadaşlar. Eldiven takayım mı bilmiyorum. Eldiven takmayacağım. Size gösterdiğim için. Daha sonrasında eldiveni kendim takarım zaten. Şöyle hemen uç kısımlarına göstermek amaçlı şöyle uyguluyorum. Ve ben bu maskenin tamamını yapıp streç filmle sarıp iki saat bekledikten sonra karşınıza geliyorum arkadaşlar.
I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game you think I'm gonna play, but baby you should do whatever you need to erase me, baby, baby, baby. You need to erase me, baby, baby, baby. You should do whatever you need to erase me.